Millet Partisi iktidarında sadakayla geçinen bir toplum olmayacaktır. Herkes alnının teri, elinin emeğiyle, onuruyla, göğsünü gere gere, başı dik bir şekilde hayatını sürdürecektir. Bütün vatandaşlarımız kerim devletin sosyal adalet şemsiyesi altına alınacak ve bütün alanlarda insanca yaşaması için gerekli olan her türlü imkanlar ona verilecektir. Ama bu yapılırken vatandaşlarımızı onun izzeti şerefi korunarak yapılması gerekir ve vatandaşımız kendi alın teriyle, elinin emeğiyle hak ettiği ücrete kavuşturulması gerekir. Öbür taraftan eğer bir ülkede yöneticiler 13 milyon 500 binin üzerindeki vatandaşımızı açlık sınırının altında bir parayla geçinmeye mahkum ediyorlarsa ve sosyal yardımlarla vatandaşımızın ayakta durmasını sağladılarsa bundan utanmaları gerekir. Millet Partisi iktidarında sadakayla geçinen bir toplum olmayacaktır. Herkes alnının teri, elinin emeğiyle, onuruyla, göğsünü gere gere, başı dik bir şekilde hayatını sürdürecektir. Gelin fakirliğin ve çaresizliğin tarihin çöp sepetine atıldığı ve herkesin sosyal adalet şemsiyesi altına alındığı kerim devleti hayata geçirmek için Millet Partisi'ni el birliğiyle iktidar yapalım.